Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün de gördüğünüz gibi Roblox'ta gerçekçi futbol oyunu oynayacağız. Evet arkadaşlar, şu an maçımıza başladık. Evet, yanımızda kim var?
Yarasa.
Evet, doğru bildiniz. Ya benim bir tane çok kötü ya. Ata pas tuşuna bas.
Abi ben.
Şuradaki pas tuşuna bas.
Dur. Abi buraya kadar yapayım mı?
Hadi vurayım. Ah be, olmadı. Abi biz bu oyunu çok uzundur oynuyoruz.
Ben sana koyayım.
Arkadaşlar şuradaki bizim takımdaki bak bu adam hiç paslı oynamıyor.
Ahmet. Abi pas ver.
Gördüğü gibi vuruyor ya.
Pas ver. Pas
Ama adamları da çok güzel çalımlıyor ya.
ver.
Gol attı mı acaba ya? Uf.
Abi ben kaleci olayım mı?
Dur, ben aldım topu galiba. Yok. Ya benim internet niye bu kadar kötü ya?
Benim internetim de kötü ya.
Ata pas tuşuna bas şuradaki.
Hayır ya, pas şunu sonra basacağım.
Ya ata bas işte şimdi ya.
Sonra basacağım.
Neyse gol attık. Yes. Ata bravo adam. Ama ne yapıyorsun ya? Hayır be, alamadım. Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olun. yüz abone, yüz abone. Şu an yüz aboneye ihtiyacımız var arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada artık yüzümü gösterdim. Yüzümü gösterdiğim videosu var. Zaten videodan da belli oluyor.
Evet, tamam. Abi güzel mi?
Evet arkadaşlar bir gol attı zannettim sonra. Eşitleniyoruz şu an. Ama neyse yani iyiyiz şu an.
Abi eğer dört beş olursa ben
Ata pas al diyecektim ki onlar almış. Sonic.
Hayır. Oğlum girdi lan.
Abi abi ya. Of ya.
Buradan beşe gelecekler.
Ata sekiz altı yedi olabilir. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bale, bale, dombale, bale. Abi internet çok kötü arkadaşlar. İnternet kötü olduğu için özür dilerim.
Lan çocuğu.
Abi bu adam niye böyle hep atlıyor ya?
Hadi hadi ne olur. Ömer abi berabere yenemeyeceğiz gibi ya. Berabere yemeyelim. Uy. Abim bir tane daha yapmaz. Küfür etmemiş gol atmış.
Abi.
Portekiz'e giderken gol olur yapmış. Ömer şu çizginin resmi şuna ya.
Yeni sipariş ekliyorum. En iyi büyük sipariş. Ama ben bu siparişi eklemek istiyorum.
Ya seç işte.
En büyük bunu.
Hadi paran yetmiyor.
Arkadaşlar altı altı oldu. Lan oğlum o dokuz.
Daha dokuz olmamıştır.
Lan o dokuz.
Hadi hadi pas. Hayır oğlum pas işte. Aha aha. Hadi hadi hadi. Eğer birisi gol atınca yeniyoruz. Hadi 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 atarsın lütfen. Yes baby. Ata bizim takımımızı kurtardı.
Yeah.
Nereye?
Bizim takımı da doksan dokuz yiyordu bizim.
Arkadaşlar böyle yani.
Ama ben şuraya geçeceğim. Ama şuna geç.
Tamam senin dediğin o. Tamam ben de geçtim.
Lan ne yazıyor?
Atanın derdini top en üstte şu an gördüğünüz gibi ok işareti zaten gösteriyor.
Evet, en üstte abi. Şimdi toplu. Abi olmaz tamam.
Abi olmadı. Ah be neyse bir şey olmaz. İlkinden bir şey olmaz. Evet arkadaşlar şu an altı sıfır önde gözüküyor.
Lan dokuz
Ata pasla oyna ya. Hiç top alamıyorum. O kadar oynamama rağmen hiç top alamıyorum.
Bir dakika.
Evet biz attık gol.
Evet, bir bir oldu.
Evet ya.
Şimdi diğer taktik şimdi. Bana
Ata pasla oyna paslı. Ya ata pasla oynamadığın için bak gol yiyoruz. Lütfen pasla oyna.
tamam.
Son anda.
Koyalım.
Uf uf uf. Ya olmadı ya.
Altın koydum. Ömer şuna baksana ya çalalım.
Abi benim bir tane çok kötü olduğu için çalım atsam bile alıyorlar ya.